Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Az önce bitirdim. Akşam başladım. Bu gece, e, akşam otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte başladım. Şimdi gece yarısı e, nedir? E, bir Haziran iki bin yirmi dörttür. E, şimdi bitirdim şiiri. Okuyorum. Ben seni çok seviyorum, aşkımsın. Sana da dedim ilham ol, olmadın. Beni aşkın ile ateşsiz yaktın. Merhamet eyle derim, yalvartma. Ben seni çok seviyorum, aşkımsın. Ve bunu da düzelteceğim. Yarın da bir tıraş olayım, düzeltirken de okuyacağım. Şimdi acelem var, böyle okudum. Bitirir bitirmez okudum. Gecenin geç saati, kimseyi fazla bekletmeyeyim diye. Beni seviyorsan, eğer sevmiyorsan öldür, kurtul. Aşk azabını sen çektirdin gönül. Yani gönül sevda demek, kalp demek gönül. İsim değil, kalp demek. Ona açıklık getireyim. Aşk azabını sen çektirdin gönül. Çok acımasızca davrandın der bil. Ben seni çok seviyorum, aşkımsın. Gökçeoğlu sözünü söyler taşa. Taş da değer dertli çaresiz başa. Yürekten sevda aşkta bakmaz yaşa. Ben seni çok seviyorum, aşkımsın. Ve ikinci şiir aynı bugün yazdım. Düzeltmeyi de yaptım. Düzeltmeyi de daha sonra temize çekeceğim. Onu da yarın okuyacağım. Şimdi ikinci şiir. Onu nasıl yap? Aşkın ile beni ateşsiz yaptın. Bak onu da nasıl okuyorum. Ama bunu yeni